Evet. Evet sevgili seyircilerimiz, bugün size çok önemli konular üzerinde yanlış anlaşılmaları da giderecek çok önemli bir konuğumla bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ulu Önder Atatürk'ten sonra dünyada kendinden en çok söz ettiren, aranan, internet medyasında olsun, medyada olsun, kişilik olarak Mehmet Ali Ağca. Evet, hoş geldiniz Sayın Mehmet Ali Ağca.
Hoş bulduk İsmail kardeş, teşekkür ediyorum.
Evet, sizinle ilk defa gazeteci kimliğimle böyle bir röportaj yapacağız. Tabii ki yakın abi kardeş dostluğumuzu bilinmesinde de sakınca yok.
Evet.
Sevdiğim, saydığım, vefalı, ben senin yanına kötü günde gelemedim ama sen benim yanıma kötü günümde Kırgızistan'a gelmiştin. Onu hiçbir zaman unutmayacağım.
Evet, kahve, çay. <laughs> Bizi çok iyi misafir ettin. Çok iyi misafir ettin. Teşekkür etmek lazım her şeyden.
Evet, evet. Şimdi geçenlerde Akit TV'de ben de seyrettim. Hatta tepki de koydum.
Evet.
Esasında bunları Mehmet Ali Ağca söylemez. Benim tanıdığım Mehmet Ali Ağca bu maksadı bu olamaz dediğim bir programın oldu Akit TV'de.
Kesinlikle.
Burada ihraç edilen yavrularımız, teğmenler, bütün Türk milliyetçileri haksızlık, yanlış oldu derken sanki sizin oh çok iyi oldu algısına hizmet eden bir yayına sizi yani biraz daha alet ettiklerini düşündürücü bir şey oldu. Ama sizin darbecilerle onları ayıracak kadar hem tecrübeniz hem de engin bilginiz olduğunu biliyorum. Bu konuda söyleyecekleriniz nelerdir?
Bakın şimdi önce bir Türk medyası diye geçinen şu bir şeytani bir medya var maalesef. Bu Siyonizme gözcü, satanizme sözcü bir medya var. İşte bu Akit medyası var. İşte böyle bir aşırı soldan, Cumhuriyet falan, maalesef bunlar bu ülkeye çok büyük kötülük yapıyorlar. Fitne.
Ses geliyor mu buradan size? Yankı geliyor mu ya?
Ses geliyor mu?
Yankı var mı? Başka dışarıdan sesler geliyor mu?
Evet, buyurun.
Yani böyle bir fitne yuvası gibi hareket eden bazı medya grupları var. İşte bunların arasında Siyonizme gözcü, satanizme sözcü, işte Akit Medya Grubu, Cumhuriyet Gazetesi falan. Bunların niyeti ne olursa olsun neticede bu memlekete zarar veriyorlar. Şimdi adam,
Kutuplaştırıyorlar diyorsunuz.
evet, adam bana orada şunu soruyor. Tayyip Erdoğan sana görev verse bu teğmenleri ne yaparsın? Ya oradan tabii maksadını aşan bir söz çıktı. Yok asarım falan. Ya bu baktım, daha sonra baktım bu gerçekten benim söyleyeceğim bir söz değil. Hemen bu videoyu kaldırdım. Bak o videoyu ben kaldırdım.
Aa, tebrik ediyorum.
Kardeşim dedim. Hemen kaldırdım. Şimdi mesele şu. Ben 25 yıldan beri buradayım. Cumhur İttifakı'ndan bir tane kuru ekmek vermediniz bana. Ya hak ettiğim hiçbir şey de vermediniz. Hatta bana zulüm yaptınız. Şimdi sen kalkmış orada bana diyorsun ki sana görev versin. Yahu beni açlıktan öldürmek için elinizden geleni yaptınız be adamlar. Şimdi bana iftirayla, yalanla zulüm yapıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra da provokasyon yapıyorsunuz. Ama bakın şunu söylemek lazım. Türkiye'de bir yerlerde bu darbeci zihniyet varsa bunun sağı solu olmaz. Sen darbecilerin işkencesine maruz kalmış birisin İsmail.
Evet, doğru. Katılıyorum.
Binlerce ülkücü gibi. Şimdi ben de şunu söyledim. Eğer bir takım darbeci teğmenler varsa, darbeci teğmen olur, polis olur, savcı olur, profesör olur, bunun sivil asker olmaz. Türkiye'yi, bakın Türkiye'yi Kuzey Kore gibi yapmak isteyen varsa bunların hepsini tasfiye etmek lazım. Ama hukuk çerçevesinde. Bakın demokratik hukuk devletinin kanunları, kuralları içerisinde. Ben bugün idam cezasına da karşıyım bu sistemin içinde.
Çok güzel.
Çünkü suçlu suçlu, suçsuz demeden herkes idam edebilirler. O yüzden idam cezasına da karşıyım.
İdam cezasına ben de karşıyım.
Şimdi bakın bu, evet bir de bu Tuzla'da Piyade Okulu'nda bir takım korkunç korkunç WhatsApp yazışmalarını gördüm.
Çünkü telafisi yok sonra.
<clears throat> Şimdi burada kim olursa olsun, yok teğmen olmuş, general olmuş, cumhurbaşkanı olmuş, Genelkurmay Başkanı olmuş, hiç umurumda değil. Orada apaçık Allah'a karşı savaş ilan eden bir takım asker öğrenciler var. Kardeşim buna engel olun. Bak ateist olabilirsin, saygı duyarım. Ama Allah'a karşı savaş ilan edemezsin. Bunların hepsini bir şekilde ıslah etmek lazım. Yoksa Türkiye yeni bir darbeyi, yeni bir vahşi diktatörlüğü, Kuzey Kore Cumhuriyeti olmayı, Suriye Esad rejimi vahşetini kabul edemez. Türkiye felç olur, yok olur gider. O yüzden hepimiz demokratik hukuk devletini korumak zorundayız.
Güzel.
İktidara karşı da, muhalefete karşı da kim haksızlık yapıyorsa demokrasiyi, hukuku, ahlakı, vicdanı korumak zorundayız. Mesele bu kadar basit. O yüzden de ben orada evet bir yanlış hata oldu. Hiç söylenmemesi gereken bir söz söyledim. Baktım haksızlık yapılmış. Hemen videoyu oradan kaldırdım. Tabii orada haksızlığa uğrayan bir tek kardeşimiz de varsa hakkını helal etsin. Mesele bu kadar basittir. Bizim hiç kimseye karşı bir zulüm düşüncemiz, davranışımız olamaz. Olay bu kadar basit.
Evet, yani özellikle 15 Temmuz sonrası ordunun bir şekilde tasfiye edildiği, evrildiğine dair eleştiriler yoğun bir şekilde devam ediyor. Bir yandan da binlerce yıldır Türk'ün namusu ve şerefi olan, haysiyeti olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çok değerli askerlerimiz ve subaylarımız bu tip açıklamalardan alınmasın diye böyle düzeltmeler yapmak da çok erdemli bir tavır. Ben sizi tebrik ediyorum açıkçası.
Ya tabii ki ya biz Türk ordusuyuz kardeşim.
Evet, aynen öyle.
Biz Türk ordusuyuz ya, ne demek ya, biz Türk ordusuyuz. Mesele bu kadar basit. Bunun ötesi yok.
Evet, bu konuyla ilgili çok güzel ve değerli açıklamalar yaptınız. Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı bu çocuklarla ilgili?
Yok, bu konuyu kapatalım çünkü çok önemli başka konular var.
O zaman ben şimdi onlara, evet, izninizle onlara geçmek istiyorum.
Çünkü çok
<clears throat> Geçen aylarda İtalya'da yeni bir kitap yayınlandı. Papa suikastının ardında Ermeniler var dendi.
evet.
Yani buradan size de bir gönderme çıkıyor çünkü.
Evet.
Halbuki sizin en yakın arkadaşınız Abdullah Çatlı, Ermeni terör örgütlerine karşı savaştı, PKK'ya karşı savaştı. Zannediyorum sizin de böyle bir geçmişiniz var.
Böyle bir psikolojik operasyonun amacı nedir? Ülkücüleri Türk milletinin gözünden düşürmek midir?
Kesinlikle. Tabii bu bir operasyon. Zaten bu operasyona alet olanları da gördük maalesef. Bunların arasında bir maalesef Takvim Gazetesi de var. Orada hatta Asalak diye bir manşet atmış. Utanılacak bir davranış. Ya bunlar
Çok özür diliyorum seyircilerimizden. Arkadaşlar biraz sessiz olur musunuz? Evet, buyurun.
Şimdi bu yandaş medya sadece Cumhuriyet değil, Oda TV değil. Oda TV geldi benden tabii bir izahat aldı gitti. Oda TV bu konuda yine en namuslu davrananı oldu. Yani ben onun fikirlerini paylaşmıyorum ama bu konuda namuslu davrandı Oda TV.
Ya biz fikirlerini paylaşmadığımız insanlar düzgün ve doğru ise onu da paylaşmaktan çekinmeyiz.
Tabii tabii diyorum ya, diyorum. Helal olsun. Ama Takvim Gazetesi o kadar aşağılık bir manşet attı ki affedilecek bir şey değil. Yani asalak sizsiniz yahu. Milyarlarca dolarlık ihaleyi alıp milletin kanını emen vampirler, yamyamlar milletten özür dilemek yerine, benden özür dilemek yerine bana hakaret ediyorsunuz. Bu Ermeni iftirası, yalanı, ülkücüleri, milliyetçileri halkın gözünden düşürme operasyonudur. Ne zamana denk geliyor? İşte bu PKK terör örgütünü bir şekilde
Evet, ona da gireceğiz. Evet, evet, buyurun devam edin.
mazur gösterirken işte gerçekten yani kula kulluk etmeyen, ben Allah'tan başka hiç kimseye kulluk etmem diyen ülkücüleri gözden düşürme, sahneden silme operasyonunun bir parçası bu. Ve %100 yalanlarla, iftiralarla yazılmış bir kitap. Tabii maalesef onu herhangi bir ana medya, ana akım medyada, yandaş medyada tartışma imkanımız olmadı. Çünkü işte Sırrı Süreyya Önder gibi insanları, Apo'ya baba diyen insanları her gün işte Razim Osman Kütahyalı gibi ne olduğu belirsiz insanlar her gün manşetlere taşıyan, televizyonlara taşıyanlar maalesef Mehmet Ali Ağca'ya mutlak yayın yasağı var diyorlar. Yani hakikati söylediğin zaman susturuluyor. Bu noktaya geldik. Yazık, çok yazık.
Evet, evet, maalesef öyle. Yani burada Türkiye'de Ermeni vatandaşlarımız da yaşıyor.
Bizim ülkemize ihanet etmeyen, kendini bu topraklara ait hisseden, hukuk ve kanunlara uyan herkesi biz kardeş kabul ediyoruz.
Tabii tabii.
Ancak Türk düşmanlığı, Türkiye düşmanlığı yapan, özellikle Ermeni, tırnak içinde söylüyorum, adı altındaki silahlı örgütlerin bize yaptıklarını unutmamız da asla mümkün değil.
Tabii.
Yani dolayısıyla evet, yani Türk milletinin zihninde, hafızasında böyle bir travma olduğunu iyi bilenler bu tip provokatif şeylerle değerli şeyleri de işte ülkücüleri de sanki böyle mihraklarla işbirliği yapmış veya onların şeyine gelmiş gibi göstermek tabii saçmalığın ötesinde inanılacak bir şey de değil ama yine de açıklama yapmanız değerli bence.
Tabii tabii, sapla samanı ayırıyoruz.
Bir de günümüzde dediğiniz gibi Ermeni terör örgütleriyle işbirliği yapmış olan PKK ve onun sevdalıları diyelim yandaşları bugün Türkiye'de iyilik perisi, efendime söyleyeyim insan haklarının sonsuz savunucusu gibi savunulurken 50 bin tane şehidimizin bir kenara konup hatırlanmaması tabii bizim vicdanımızı da yüreğimizi de yaralayan bir husus.
Evet.
Bu konuda söyleyecekleriniz neler?
Ya bakın biz bunları konuştuğumuz zaman insanlar barışa mı karşısınız diyor. Hayır, biz barışa karşı değiliz. Hükümetin terör örgütünü ortadan kaldırmasını da destekliyoruz. Bu eşkıyanın silah bırakmasını da destekliyoruz. Ama bir esas kadar usul de önemlidir. Yani bunlar işte APO nedir? APO'yu siz Nelson Mandela yapamazsınız. Bakın dikkat edin. Bu adam APO dünyanın en rezil adamıdır, açık konuşalım. Lakin tamam, silahı bırakacaksa, faydası olacaksa, kullanılacaksa kullanın. Ama bunu bir Nelson Mandela yapmayın. Bakın Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. Bugün İtalya'nın en büyük şehirlerinde buna vatandaşlık, onursal vatandaşlık verdiler. Benim Avrupa'ya girişim yasak.
Öyle mi?
Tabii tabii, ben dikkat ediyorum. Nobel'e aday gösterildi. Ya siz çıldırdınız.
Ama sizin Avrupa'ya girişiniz hala yasak.
İtalya'ya girişim de yasak. Hukuki hakkım olduğu halde. Ama adama vatandaşlık veriyorlar İtalya'da. Ya bu 50 bin kişinin katili olmanın ötesinde daha iğrenç şeyler var ya. Yani Kürt halkına yapmadığı zulüm ve işkence kalmayan APO'yu siz bugün Kürtlerin Peygamberi, hatta peygamber demek bile Apo'yu küçültür. Resmen Kürtlerin tanrısı ilan ettiler ya. Ya kendinize dikkat edin kardeşim.
Evet.
Kürtlerin tanrısı oldu. Böyle rezalet olmaz. Yani ölçüyü kaçırmayın.
Evet.
İşte geçen gün de Mehmet Metiner diyor ki dağdan dönen yavrularımızı kucaklayacağız. Yahu ben 25 yıldan beri bu ülkedeyim. Bak beni iyi dinle. 25 yıl oldu ben bu ülkeye geleli. Afaroz, her taraftan afaroz edilmişim ya. Hiç kimse beni kucaklamadı. Herkes beni düşman olarak görüyor. Bizi afaroz ettiler ya. İyi, PKK'lara haşrolun kardeşim. Onlar sizin kardeşleriniz. Böyle bir şey olur mu ya? Bu nasıl İslamiyet ya? Bu nasıl Türklük? Bu nasıl insanlık ya? Siz çıldırdınız mı kardeşim ya?
Evet, yani şimdi Sırrı Süreyya'nın mesela ölümü, hastalığı, biz kimsenin düşmanımız da olsa hastalığına, ölümüne söz etmeyiz.
Sevinmeyiz.
İnancımız böyle emreder ama bizim kendi hatıralarımız, şehitlerimiz var. Onlara karşı neler yapılmıştı? Nasıl saygısızlıklar yapılmıştı? Nasıl şefkatsizce onların ailelerine, çocuklarına yanaşılmıştı? Bunları da bu vesileyle hatırlayınca yine vicdanımız yaralanıyor. Yine yüreğimize sızı düşüyor. Bu konuda
Ya adamı milli kahraman yapmayın ya. Adamı milli...
evet, yani evet. Yani bu barış meselesi çok su getirir diye düşünüyoruz. Yani birçok eleştirmen de böyle bakıyor. İnşallah dedikleri gibidir, sizin dediğiniz gibi.
Ya umarım getirmez.
Barış olsun.
Umarım memleket barışa kavuşur. Bu Kürtlerin içinde bu sapıtmış Selahaddin Eyyubi'ye ihanet etmiş Eyyubi'nin torunları bu ülkede İsrail'in kiralık katili olmaktan vazgeçsinler.
Güzel.
Amerika'nın kiralık katili olmaktan vazgeçsinler. Bunlar Amerika'nın, İsrail'in, Siyonizmin kiralık katilleri kardeşim. Yani kendi iradeleriyle de savaşmıyorlar. Yani silahı bıraksın, adam olsunlar, gelsinler, huzur içinde yaşasınlar. Biz yoksa Sırrı Süreyya Önder'le bir düşmanlığımız falan yok. Bir de diyor ki işte biz Cumhuriyet'in ne hayrını gördük. Ulan biz Türkler, Anadolu Türkleri, Osmanlı'nın da hayrını görmedik. Osmanlı sarayı da Türk düşmanıydı. Biz bu CHP'nin de maalesef tam daha Cumhuriyet olamayan Cumhuriyet'in de faydasını görmedik. Sen Sırrı Süreyya Önder, senin ailen, damadın neyse 100 milyon dolarlık servetiniz ortaya çıktı ulan. Bizim bir arada 100 bin doları görmedik biz. Sen bunun 1000 katını 100 milyon dolarlık servetin var. Cumhuriyet'in hayrını görmedik diyorsun. Cumhuriyet'in hayrını da gördünüz. Bak milli kahraman gibi meclis başkanı vekili olarak kaldırıldı. Böyle bir cenaze törenini hiçbir ülkücü görmedi. Yıllarca işkenceye maruz kalan ülkücüler görmedi bunu. Yeter bunu bu İslamcılara da diyorum ki ya siz kimsiniz kardeşim ya? İslamcılar siz çıldırdınız mı ya? Müslüman ülkücülere düşman olup da Bu kafir PKK'lılara dost olmak, sevgili olmak nedir ya? Siz çıldırdınız mı kardeşim ya?
Evet, yani peki biraz özel sorular soracağım. Ne yapıyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz? Neler bir yazma, çizme, yani neler faaliyetleriniz var mı?
Vallahi ya şimdi bana bütün yolları kapattılar. Çünkü Türkiye artık vahşi kapitalizm. Bütün dünyayı işgal etti biliyorsunuz. Vahşi kapitalizm.
Bu arada biraz daha yükseltin, sizi rahat rahat görsün seyircilerimiz.
3-5 bin tane.
Evet.
Şimdi vahşi kapitalizmin kurbanıyız hepimiz. Bütün dünyada bütün kimlikleri yok ediyor. Tüm kimlik yok edildi. İslamiyet yok edildi. İslamiyet'in cenazesini paramparça ediyorlar. Şu anda bu sahte tarikatçılar, bu din tüccarları falan. Maalesef bize konuşma hakkı da yok. İşte tamamen korkunç bir ambargoyla karşı karşıyayız. Türkiye'yi işte yönetenler de korkunç bir gaflet içinde. İşte mesela bugün siz ne yaptınız? Türkiye'nin kültüründen kim sorumlu? Hülya Koçyiğit. Ya çok basit bir şey ya. Çok basit bir Yeşilçam'ın 3. sınıf bir şeyi ya. Hakaret olarak görme Hülya Hanım. Sen kültürle hiç alakan yok. Ya da Orhan Gencebay ya iyi bir şarkıcı da olabilirsin ama senin kültürle alakan yok Orhan Gencebay. Sizin bu görevi reddetmeniz lazım ya. Sizin Türk milletinin tarihiyle, İslamiyetiyle hiç alakanız yok. Ben sizi tanıyorum. Sizi oraya getirmek gaflettir. Gaflettir. Yapmayın bunu. Bakın bu şekilde kültür olmaz. İşte bu yüzden şimdi bu Cumhur İttifakı var ya 20-25 yılda en az 5-600 milyar dolar kazandılar. Yani kazandılar derken hani rekabete aykırı.
Götürdüler.
Ha, rekabete aykırı kazandılar. Bakın yanlış anlaşılmasın, kötü bir şey söylemiyorum. Ama bu parayı hiçbir şekilde ne Allah rızası için harcadılar, ne iyilik için harcadılar. Sadece lüks hayat için, iktidar ve zenginlik putlarına tapınmaya başladılar. Ya keşke açlıktan ölseydiniz. Çünkü bu para size cehennem ateşi oldu. Bakın garanti söylüyorum. Hepiniz cehennem ateşi oldu. Yoldan çıktınız. Bugün Türkiye ne kazandı son 30-40 yılda? O 10 milyonlarca kumar bağımlısı var. Milyonlarca uyuşturucu,
Uyuşturucu çocuk yaşlara düştü.
milyonlarca uyuşturucu bağımlısı var. Ve milyonlarca Alkol bağımlısı var, şu var, bu var. Korkunç bir bağımlılık var. Biz ne kazandık kardeşim ya? Bu yani Türk İslam ideolojisi falan ne oldu ya? Bitti ya, her şeyi bitirdiniz. Yazık değil mi ya? Ya açlıktan ölelim bakın. Açlıktan ölelim ama milyar dolar sahibi olup şeytanın yolunda yürümeyelim kardeşim ya. Allah'a hesap vereceğiz hepimiz ya. Bak benim çok iyi bir arkadaşım vardı ta 40 yıl önce. Hapishane arkadaşım. Tamam mı? <clears throat> İsmini söylemiyorum. Sen de hiç yapma.
Evet.
<clears throat> Bu adam hapishanede 5-6 ay koğuş arkadaşımdı benim. Her gün yan yana. Bana abi derdi, milli kahramanımızsın derdi. Kendisi de işte 2-3 tane yaralama yapmış, 2-3 bomba atmış sağa sola. Ülkü Ocakları Başkanı falan.
Evet.
Şimdi bu arkadaş hiç, hiç söyleme, milyar dolar sahibi oldu.
Hatırladım. Evet. <laughs>
Milyar dolar sahibi oldu. Türk medyasının bir kısmının sahibi. Bu adam PKK militanına yol açtı. Şimdi PKK militanını gazeteci olarak aldı. PKK'lı adam hala PKK'lı. APO'yu övüyor. APO'yu öven adam bu ya. Hala o medyada çalışıyor. Sözde ülkücünün İslamcı, şimdi İslamcı. Yani tam Türk İslam sentezinin ta kendisi bu. PKK'lı militan her şeyi verdi. Ama bana ambargo koyuyor. Onun medyasında bana ambargo var, yasak var. Ya bundan dehşet bir şey olabilir mi ya? Ben Haçlı zihniyetine kurşun atan tek adamım son 1000 yılda. Ama PKK ne zaman kuruldu? Bak dikkat et. 27 Kasım 1979 mu 80 mi neyse. 27 Kasım nedir? Haçlı seferlerinin ilan PKK ordusudur. Ya Haçlı seferlerinin en son işaretidir PKK. Bak Haçlı ordularıyla birleşen bu sahte ülkücüler, sahte İslamcılar Haçlı dünyasına kurşun atan Mehmet Ali Ağca'nın düşmanı oldu ya. Ya dehşet bir şey. Hayal edebiliyor musun nasıl korkunç durumdayız? Ve bu ülkücü arkadaşımızın, İslamcı arkadaşımızın, bu Cumhur İttifakı'nın temellerinden biri olan arkadaşımızın
Peki. Peki, çok güzel.
bir dakika, bir dakika. Kardeşi şu anda Avrupa hapishanelerinde çürüyor. Çünkü ona 1 milyon dolar borcunu ödemediği için çocuk ölüyor. Ya ben kafama kurşun sıkarım böyle bir durumda olsam. İntihar ederim ya. Onur intiharı denir buna ya. Ya yazıklar olsun, kendinize gelin kardeşim ya. Bunu ülkücülere söylüyorum.
Evet.
Ben şimdi size yine size hatırlanmadığınız, ambargo uygulandığı için şikayetçi olduğunuz Türkiye'de başka şeyler de oluyor. Mesela Mehmet Ali Ağca ambargoyu yerken, hatırlanmazken CHP Genel Başkanı 3 Fidan diye yine asker ve polis öldürmekten ceza almış ki biz kimsenin ölüsüne dalga geçmeyi, saygısızlık yapmayız.
Evet. Evet.
Onları anıyor hiç çekinmeden, marjinalize olmaktan korkmuyor. Toplumun geniş kesimleriyle bağları koparmaktan, Türkiye'deki Türk milliyetçilerin hassasiyetlerine karşı saygısızlık yapmaktan çekinmeden CHP daha yoldaşlarını bırakın ambargo koymayı kahramanlaştırıyor. Hatta Mustafa Kemal'le eşitleştirmeye çalışıyor. Bu konudaki düşünceler.
Evet, inanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Bırak onu. Bir de Urfa'da bir yerlerde Yılmaz Güney Caddesi var. Yılmaz Güney Parkı.
Eyvah eyvah.
Ya bak, Yılmaz Güney Parkı var. Ya kardeşim yapmayın.
Ya savcımızın Türk devletine sıkılmış, sıkan, kurşun sıkana böyle bir muamele.
Bu adam.
Vay işte güzel.
Evet, Yılmaz Güney masum bir hakimi öldürmüş. Masum bir insan. Bırak hakimi. Masum bir çöpçüyü de öldürse katil boş yere gitmiş. Yani şimdi bunu gitti Cannes Festivali'nde de Türk devletine kin kustu. Zafer PKK'nın olacak dedi. Yılmaz Güney biliyorsunuz. Yani hani sıradan bir insan olsa yine bir şey söylemeyiz ama bir PKK militanıdır Yılmaz Güney. Bunun adını parklara vermek, caddelere vermek. Ya biz hiçbir şey beklemiyoruz ama mantıklı konuştuğumuz zaman, vicdanlı konuştuğumuz zaman,
Yani şimdi beyaz sayfayı tek tarafa açmak olmaz. Eğer bir beyaz sayfa açacaksanız ülkenin tümüne, her kesimini açacaksınız.
evet. Tabii tabii ama
Bizim biraz da itirazımız buna dayanıyor.
tabii tabii yok, bunlar ülkücü kimlik istemiyorlar. Çünkü Amerika, Avrupa, Siyonizm, satanizm, bütün idealist, inançlı, dindar insanları yok etmek istiyorlar. Bu kadar. Mesele bu.
Evet, evet, çok teşekkür ederim. Süremiz doluyor. Son olarak neler söylemek istersiniz? Ne zaman da isterseniz böyle çok değerli, anlamlı sohbet yapmak, böyle programlar yapmak isterim sizinle.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada tabii Filistin halkını hatırlıyoruz. Allah yardımcıları olsun. 2 milyar sözde Müslüman, 2000 tane gerçek Müslüman yok. 500 bin insan öldürüldü Filistin'de. Avrupa'da, Amerika'da milyonlarca insan yürüyüş yapıyorlar. Maalesef İslam coğrafyasında ses yok, seda yok. Hepimize yazıklar olsun. Allah yardım etsin.
Aynen.